Evet, yks2024 için güzel bir böyle kamp gibi oynatma listesi başlattık. Eşit ağırlıkta orta zorda, sözelde orta zorda sınavda kaç nete kaç sıralama, sayısalda orta zor aman dikkat sınavda kaç nete kaç sıralama. Neden orta zor diyorsunuz hocam? Şimdi arkadaşlar eğer sınav zor geçerse bu netlerden birazcık düşebiliriz. Ama eğer sınav kolay geçerse bu netlere artı netler ekleyerek bir sıralama tahmininde bulunacağız. Ama biz orta zor, yani hem geçen sene hem 2020 2022 sayısal düzeyinde benzerse bu netlere, bu sıralamaları yüksek ihtimal alırsın diyorum. Şimdi sayısal tam bir kurtlar sofrası. Özellikle AYT fen bilimlerinden çok yüksek yapmaya bakın. Çünkü eleyici nokta genelde oluyor. İlk 10.000 hedefi olan sayısalcı. OBP'sinin her zaman yüksek olduğunu düşünüyorum. 95, Türkçe 37, Sosyal 17, Mat 34, Fen 17. Yani yaklaşık 37, 71. Yani şöyle bir 71, 34. Evet, yanlış hesaplamadıysam tekrar bakalım. 37, 54. 88, 105, 106 net barajında TYT'de olman gerekiyor. AYT mat 36, Fen 36, yani 72 artıya çıktığın zaman 8500 ile 9500 arasında ilk 10.000'e girmiş olacaksın. Çok başarılı öğrenciler olduğunu biliyorum. İlk 30.000'e bakalım. Neden 30.000? Çünkü tıp 30.000'lerde kapatıyor. Çok büyük ihtimal kontenjan değişikliği olmazsa gene 28-30 bandında kapatacaktır. Türkçe 35, Sos 15, Mat 30, Fen 15, Mat 33, Fen 33. Yani 66 artıya geçtiğin zaman orta zor bir sınavda 27.000 ile 30.000 arasında büyük ihtimal kapatıp doğru da tercih yaparsan tıp fakültesinin gelme ihtimali çok yüksek olur. İlk 70.000 OBP'yi 90'a çektik. Burada da 90'a çektik. Türkçe 33, Sosyal 15, Mat 15, Fen 15 rahatlıkla kurtarır. AYT Matematik 28, Fen 26, yani 54 artı AYT'ye çıktığın zaman 62.000 ile 67.000 arası çok büyük ihtimal sıralama senin olur. İyi de tercihler yapabilirsin veterinerlik gibi. Yani farklı hedefleriniz varsa da ilk 70.000'de mühendislik olsun, iyi üniversitelerin olsun bir şeyler gelme ihtimali çok yüksek. Yani mühendislikte tercih edilecek meslekler daha fazla ama net kazanmak tabii ki de zor ve yüksek netlerle bir şeyler başarıldığını unutma. İlk 30.000'e bakalım. OBP'yi 85'e çekelim birazcık burada. İlk 130.000'de Türkçe 28, Sos 13, Mat 22, Fen 15. Hocam Fen 10 olup da Mat'a 5 eklesek olur mu? Olur, herhangi bir sıkıntı olmaz. AYT Mat 20, Fen 20, yani artı 40 AYT net ile 124.000 ile 130.000 barajlarına büyük ihtimal gelirsin. Doğru bir tercihle de veterinerliği zorlayabilirsiniz arkadaşlar. Örnek vermek için söyledim bunları sadece. Daha bir sürü bölüm olduğunu zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani ortalama bu netlerle orta zor sınavda bunlar gelir. İlk 200.000'e bakalım. OBP'yi 80'e indirelim burada. Türkçe 25, Sos 15, Mat 15, Fen 10. AYT Mat 17, Fen 32, özür dilerim Fen 15, yani 32 artı AYT net ile 190.000 ile 200.000. Nedir hocam bu? Ebelikte doğru tercih. Hemşirelikte doğru tercihle bir şeyler gelme ihtimali var. İlk 300.000. Neden 300.000 hocam? Çünkü özellikle mühendislikte 300.000 barajı olduğunu düşün. 300.000'i geçtiğinden mühendislik tercih bile edemiyorsun. O yüzden bazı mühendisliklerde dolmayan bölümler diyor. Türkçe 20, Sos 10, Mat 20, Fen 5. Bence gayet yapabilirsin. Niye mat yüksek? Sayısalcısın, bence matın sosyalden daha iyidir diye düşünüyorum. AYT matematik 12, Fen 15, yani 27 artı net yaparsan orta zor bir sınavda 280 bin ile 300 bin arasında mühendislik fakültelerini yazma şansın doğacaktır. Tekrar tekrar söylüyorum, orta zor bir sınav olduğunu lütfen unutmayın. Eğer kolay geçerse tekrar hatırlıyorum, bu netleri 3-5 net daha eklemek zorundasın. Eğer zor geçerse bu netlerden 3-5 net daha düşerek sıralamanı tahmin ediyor olacaksın. Az bir süreniz kaldı. Sayısalın kurtlar sofrası olduğunu unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Kolaylıklar, başarılar.